Herkese merhaba. HardReset Info kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün size Xiaomi Smart Projector L1 Pro'nuzda ses ayarlarını nasıl kolayca yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle ayarlara gidin, ardından ekran ve ses bölümüne geçin. Burada sese tıklayın. Ve şimdi burada gördüğünüz gibi hoparlörleri devre dışı bırakabiliriz. Ayrıca burada hoparlör gecikmesi var. Ben bunu 130'a ayarladım. Ve ses çok gecikmeli oluyor. Evet, 250 gerçekten çok fazla. Bunu sıfıra alın geçin. Burada Dolby ses işleme var. Bunu etkinleştirebiliriz. Ayrıca burada ses modunu değiştirebiliriz. Mesela sinema olarak ayarlayabiliriz, sanki film izliyormuşuz gibi. Ya da diyelim ki spor izliyorsak spor olarak ayarlayabiliriz. Burada ayrıca diyalog güçlendirici de var. Bunu tercihinize göre düşük, orta veya yüksek olarak ayarlayabilirsiniz. Ben kapalı tutuyorum çünkü tam olarak nasıl yardımcı olacağını bilmiyorum. Ama siz deneyip bağırabilirsiniz. Şimdi son olarak bu ayarları varsayılana sıfırlamak var. Bunu yapayım. Ve gördüğünüz gibi şimdi ayarlar tekrar varsayılana döndü. Yani ses ayarlarını bu şekilde kolayca ayarlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.